Merhaba arkadaşlar, ben Artiz Oyunda kanalından Joker. Bugün Outlast'ın ikinci bölümüne devam ediyoruz. Mümkünse bayağı korkacağız yani. Burada götümden soluyorum, acayip bir ortam oluşturduk burada. Işıkları ışıkları söndürdüler manyaklar. Beni kapıyı kilitlediler, içeride odada gitti kaldık. Yapacak bir şey yok, elden ne gelir artık oynayacağız. Ee, sanıyorsam en son ee, en son bir tane bodruma girmiştik. Bodruma girdik. Orada bir, bir tane jeneratör vardı. Jeneratörlerin ee, herhalde gaz pompalarıydı. Pompalarını açacaktık. Ondan sonra böyle bir altta falan saklandık falan. Böyle iğrenç bir görüntü vardı. Sanıyorsam e, evet. Bel boyundaki objelerini atladık baba. Baba bura karanlık işte. Bak bu karanlık olayı var ya, bizi korkutuyor, tırsıtıyor, götümüzden solutuyor ya. Al işte. Ben değilim abi, ben gelmeyeceğim. Ben gelmeyeceğim. Şöyle bir bakayım abi ben. Ee, evet. İçeri girelim. Girelim bakalım ne varmış. Buradan bunu bunu açacağız mı? Bunu açıyorduk. Açılmıyordu şerefsiz. Hep bu oyunun boklukları zaten. Adamı götünden solutmak için her şeyi yapıyorlar bak işte. Abi yavaş aç ya. Arkada manyak falan yok değil mi? Güzel. Şimdi buna bastık değil mi en son? Buraya saklanmıştık. Adam geliyor zaten direktmen otomatik olarak. Yan tarafı kırdı manyak. Yan tarafı kırdı. Allah Allah. Allah arkadaş. Her taraf. Manyak ya. Manyak, yemin ederim. Manyak. Geldi mi bizim, bizim Şakir abi? Aha geldi. Abi. O ne anneanneni sattım. Allah'ım. O ne lan? <laughs> Yani onu bizim e, müsaade nazik bir yerimize bir e, sokmazsan abi biz. Tamam. Gayet güzel, yan tarafa baktı. Başka bir amına kodumun geri zekalısı. Arkadaşlar o arada hepinizden çok <laughs> özür diliyorum. Korkudan <laughs> küfür olayları olabilir. Ee, artık <laughs> ha beni <laughs> yerinize koyun ve empati yapın yani şu anda. İğrenç bir oyun ya. Leş gibi bir oyun ya. Bakalım. Yok değil mi? Güzel. Aşağı inelim. Manyak orada. Şşş diyor ya. Siktir.
Şuna bas, şuna bas, şuna bas. Koş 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 baba koş, aşağı gir. Kapıyı kıracak. Kapıyı kıracak psikopat abimiz kapıyı kıracak büyük ihtimal. Abi. Ha gelmedi. Jeton biraz geç düşüyor. Oha, oyunun bug'ı gördün mü? <laughs> Adamın sopa kendinden önce geldi ya odaya. Kırdı. Evet. Kırdı. Böyle bir şey olmayacak ha. Oh be. İşte bu oyunun en sevdiğim saçma yönleri ya. Yemin ederim. Artık <laughs> çıkacağız. Çıkacağız. Çıkalım. Çıkayım. Çıkıyorum. Çıkalım abi bence de. Çıkalım, o e, kolu açacak galiba değil mi? O kolu açacak. Sonra jeneratörü açacağız zannediyorsam. Tamam. Şimdi yan tarafa doğru bir koşu yapacağız. Kimse yok. Anneanneni satıyor. Gelmiş manyak gelmiş manyak manyak. Manyak ağzına sıçtığım şerefsiz ya. Oğlum direkt önüme geldi ya. Ne yapacağız? Ya buraya gelirse sıkıntı zaten. Tamam. Abi buraya geliyorum manyak ya. Who is that? Who is that'ini sikeyim senin ya. Gelme abi gelme gelme. Gelme Allah'ın bir tek manyağı sensin. Ananı satayım geliyor. Al merhaba doktor. Aferin sana. Haydi koş. Haydi koş. Koş şimdi Allah. Allah geliyor, manyak geliyor, manyak geliyor. Sikecek bizi. Oo. Koş baba koş baba. Atla baba atla baba atla baba. Aç kapıyı aç kapıyı aç kapıyı sikerim. Götünü sikerim senin çocuk. Gir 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 dolaba gir dolaba gir dolaba gir. Girdi. Girdi dolaba. Gelecek gelecek buraya. O, yan dolap abi. Heh, aferin sana koçum benim. Of ya nasıl pis bir, yani oyun o kadar şey ki yani e, insanı tedirgin <laughs> ediyor ki burada altıma sıçıyoruz ya. Altımıza sıçıyoruz resmen.
Güzel. Şimdi buradan çıkacağız artık. Buradan çıkalım. Yani. Ben de bir götümden solum artık yeter ya. <laughs> Bizi tırsıtıyor abi. Açalım kapıyı. Gitti değil mi bu? Bence bu gitti. Kapıyı kapatalım. Kıra kırmak için. Daha şeyimiz olsun. Şunu açalım abi. Açtık abi. Allah. Koş baba. Koş baba, içeri gir. Ah tamam. Allah geldi işte. Bu arada hepinizin on dokuz Mayıs e, Gençlik ve Spor Bayramı'nı e, kutluyorum. Nice bayramlar görelim inşallah önümüzde. Güzel bir hayat olsun. Diğer yana Allah. Çıkalım. Bence ne yapalım biliyor musun? Koşalım direkt. Abi sikerim ecdadını. Neredesin? Amına kodum. Neredesin? Ah yarra. Koş baba, koş baba. Koş. Soldan, soldan, soldan. Soldan atla, atla, sağdan geçeceğiz. Atla baba, atla baba. Nerede? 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 Platform nerede? Bas baba. Koş baba. Koş. Tamam kaçtık galiba, kaçtık galiba, kaçtık. Koş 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 koş. Ananı sikeyim, geliyor. Geliyor, takıldık. Ha yarram ne oldu? Amına kodum. Ne oldu? Ne oldu? Oradan kaç, kaç oradan. Ha, al o sopayı münasip yerlerine artık monte edersin. Öf, içeride aşağıda bunaldık ya, biraz yukarı çıkalım. Ne yapıyoruz şimdi? Güzel. Şimdi ne yapacaktık biz? Evet. Ee, güvenlik kontrol bölgesine gidecektik değil mi? Tekrardan deneyecektik. Evet. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan amına. Nereye soktu onu? Abi bize eroin verdiler. Vallahi kafa dönmeye başladı.
I didn't want to have to do this to you.
Kafa dönmeye başladı.
But you can't be. Not yet.
Benim nasıl bir kafa zihniyet var sende ya?
There's so much yet for you to witness.
Allah tipe bak ya. Yemin ederim göze ağza bak hele ya.
Will you see it?
Tipini siktiğim bazuka atsan seker adamdan ya.
Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Anam ne oluyor lan? O ne?
The only way out of this place is the truth.
Allah Allah Allah. Adam yemin ederim var ya.
Accept the gospel.
Benim adım bomba, soyadım ölüm ulan diye.
Open before you.
Artık evet. Bizi Corta artık gidiyoruz, Allah ne verir. Gidiyoruz, geliyoruz kıyamete yani. <clears throat> Şimdi ne oldu? O adam bize bir uyuşturucu verdi de nerede var? Allah Allah. Nerede başladı ya? Nere lan bura? Ne verdiniz oğlum bana? Ne verdiniz vallahi? Eroinin etkileri işte arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Çık kalk kalk ayağa kalk ayağa. İnşallah. Araya bu eroin eroinden de artık bir telif hakkı yemezsek yani. YouTube'dan da bir sıkıntı olmasın. Neyse. Neymiş? Rest in peace. Hmm. Evet. Notlarını sadece kamerayla görüntülediğini, not defterine ekleyin, unutma, bakalım bakalım. Şurayı Peder Martin beni buraya getirip bir şey gösterdi. Peder Man- Martin bana satmaya çalıştığını, onu delirten şeyin tanıklık yapacağımı düşünüyor. Tanıklığını yapacağımı düşünüyor. Burada ters giden şeyin sorumlusu şu Doktor Wernicke imiş. Fakat on yıldan uzun süre önce ölmüş. Huzur içinde yat diyor duvardaki kanlı yazı. Allah. Kapat. Rest in peace. Çıkalım. Abi sen ananı satayım. Illuminati. Abi ne oluyor? Manyak mısın lan sen? Senin sorun derdin ne oğlum senin? Senin sıkıntın ne lan? Ah, al işte. İşte. Aç karnına musluk suyu içmeyin arkadaşlar. Rica ediyorum. Sonuçları böyle.
Who's this?
Aa, Allah.
Martin's man. Maybe. He looks nervous.
Neydi ya?
I would like to kill him.
Evet arkadaşlar, YouTube'dan <laughs> Bur- buraları geçelim bence.
Yeah, that's right. The preacher asked us not to.
Bence buraları geçelim.
It would be impolite.
<laughs>
Not here.
Evet abiler biraz kızgın olmuşlar.
We give him a running start. There's an idea.
<laughs> Geçelim burayı. Sen ne yapıyorsun abi?
You look like you've seen a ghost.
Sen ne yapıyorsun abi? İyi, aferin sana.
I want to stop.
Çok fazla.
Don't trust them.
Onlara güven.
They'll tell you it's science, but it's not.
Onlar bizi bekliyor ya.
They were waiting for us in this place.
Biri kim lan?
Billy understood.
Abi yalnız senin ee, ne var ne yok halletmişler yani.
Always being here.
Anam olmuş lan. Adamın var ya, adam yani şişten şiş kebap yapmışlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok abimiz ya, abimiz yani.
They're in my blood and they want to get out.
Yani atomu atomu kafasıyla parçalayan adam gördünüz. Gördünüz abi, büyük bir azimle yapacak mı? Sen ne yapıyorsun? Senin amına korum çocuk. Kime vuruyorsun onu? Da bak sikir. Üf, bırak ya. Vallahi millet kafayı yemiş, ben gidiyorum. Ne, ne, ne yapacağız? Ne yapacağız oğlum burada? Dur bakalım. Şu kapılar mapılara bakalım.
Burada ne var? Pilini çıkar belki. Burada bir bok yok. Burayı açabiliyoruz mu? Kitle. İçeride kim var bebek? Yok. Evet. Evet. Senin amına... Manyak mısın lan sen? Pis zenci. Aa bir şey buldum lan buradan. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Orada bir boklar oluyor da ben bokun üstüne gitmeyeyim ya. Ya üf. Nerede bok iş vardı? Beni oradan geçiriyorlar yemin ederim. Çıkalım yukarı. Yukarı çıkalım. Çık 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 çık. Ananı senin. Allah! Ne yapıyorsun lan sen orada? Abi ölüsünü bile sikerim diye <laughs> bir tabir var ya şu an yani var şu anda.
Fuck is You weren't goddamn sicko! Oh, what? You like to watch? It's sick.
Hayır.
You're sick.
Doğru. Ben hastayım. Abi ben gidiyorum ya. Gözünü seveyim buranın var ya harbi. Her türlü şey var. Aşk gördüğünüz üzere aşk, ihtiras, şehvet hepsi var arkadaşlar oyunda. Gördüğünüz üzere bunlar kayda al kamerayı, kayda al. Allah cezanı vermesin ya. Pis insanlar.
Oh, hey.
Allah ne oluyor lan? Kasmayalım.
Oh, I, uh,
Kasmayalım. Ver şunu bakayım. Şimdi ihtiyacımız var ya. Bir de bayağı bir ihtiyacımız var. Şuradan, şura ne? Burayı geçelim diyor. Yani. O atomu kafasıyla parçalamaya çalışan adam orada.
they're in my blood and they want to get out.
Kanından çıkmak istiyorlar, hissedebiliyorum.
Feel.
Manyak la! Çık ya yürü ya. Ana burada bizim e, ikiz abiler yok muydu ya? Böyle ş- erkek adamın da malı mülkü ortada olur ya.
Wait until I finish.
İşte.
But I say so for you.
Cidden manyak ya.
Just wait.
Evet. God annoys Providence way flow, ha, follow the blood demiş. Geçelim burayı. Takip edeceğiz abi. Kanı takip edeceğiz. Geçelim. Ee, kaydediyor. Burada bir bok olacak. Kaydediyor eğer. A B O'ya mı geldik? A B O'ya gelmişiz. Yukarı çıkacağız galiba. Evet. Yukarı doğru çıkıyoruz. Boşa gitti. Kanlı dedi. Tek çıkış yolu aşağı aşağı git aşağı git. Tamam aşağı gidelim abi. Aşağı nereye? Ha. Allah. Abi ne yapmışlar ya? Abi ne yapmışlar ya? Adamın derisini yüzmüşler ya.
Ellam burada kimse var mı? Evet.
They weren't experiments.
Onlar deney değildir. Ritüel değil, uydurma. Ne uydurma abi? Allah çıkar ağzındaki baklayı çıkar.
Conjuring.
Neyse. Burada bir şey var mı? Filmin bir şey var mı abi? Bir tane film bulduk. Hele şükür bir tane film bulduk. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Tamam, devam edelim. Tamam. Kapıları kapatmak peşindekileri yavaşlatacaktır. Hmm. Zaten biz bunu bilmiyorduk. Öğrenmemiştik zaten oyundan itibaren. Ağzını yüzünü sikti Allah. Aldı sopayı, o sopayı götüne soktu adamın ya resmen. Abi niye vuruyorsun abi çocuğa? Amına sokarım seni. Tamam ya karışmam, sikerim ya. Üf. Bir dakika lan, şurada bir kapı vardı. Nerede lan kapı? Ha, neyse kapı kapısı var. Açılmıyor, açılmıyor. Tamam abi ben gidiyorum ya. Neredeyiz lan biz? Ananı senin ya. Of of, geliyor manyak geliyor gene ya. Bizim aşağıdaki manyak ne ara yukarı çıktı ya. Lan koş, manyak mısın oğlum? Eceline mi susadın lan? Koş. Amına soktuğum ya. Kapat. Kapat kapıyı, kapat kapıyı kapat kapıyı kapat kapıyı kıracak. Kapıyı kıracak manyak. Aha geldi bizim hayvan geldi. Bir tane daha hayvan var ya. John, John, Johnny Walker mıydı neydi? Chris Walker. Hayvan ya. Bağırdı bağırdı ya. Evet gitti. Of. Nasıl korkuttu ya şerefsiz. Açalım. O büyük ihtimal şuradan gitti değil mi? Demir kapı sesi geldi ama buradan mı geçti acaba? Biz gene temkinli gidelim mi? Gene, Allah o abi burada yine coplu. Coplu abi burada gene. Hadi gel bakalım, gel bakalım. Amına soktum. Yürü ya, yürü ya. O copla bizi. Şimdi nerede? Aa burada. Aa bu yok. Buna basacağız galiba. Bastık. Follow the blood. Tamam. I follow the blood. Tamam. Hadi gidelim bakalım. Nereye? Ya Allah gene geliyor. Manyak geliyor gene ya. Allah'ım ya Rabbim gelmiş buraya. Ağzıma ağzıma vurdu soktu cop. Aç kapıyı aç.
Tamam bakalım neler var. Açılıyor mu? Açılmıyor.
That we did. I'd say we were
Ya gene geldi bizim psikopat seksomanyaklar ya.
Patience. Showed
Abi bakmayacağım abi size ya.
desires. But Now,
Eh söyle ananı satayım sana zamanı ya. Çık çık. Çık dışarı çık.
yeah. This
Biliyoruz onu, biliyoruz. Yaptık daha önce merak etme. Var ya bize var ya. Yemin ederim adam siken bunlar işte. Bunlar adam siken işte. Bunlar adam siken. Buradan Allah aşağısına gidecek büyük ihtimal. Aa, aa, oo, bakamıyorum. Ha, ne, ne oğlum ne ara nereye gittiler lan bunlar? Kanı takip ettik bebek. Aç bak. Yok bir şey. Burada bir şey var mı? Orayı açamıyorum değil mi? Burada da bir şey yok. Devam edeceğiz o zaman mecbur. O zaman kaçtım. Evet. Allah ne oluyor lan? Aha bizim ayı. Ananı satayım. Ne yaptın lan? Abi ne yaptın lan bu? Yemin ederim var ya kürdan gibi kırdı herifi, koparttı ya. Açılıyor mu lan bura? Ananı satayım. O adam o tarafa gitti. Sikecek bizi ya. Aynısını bana yaptığını düşünsene. Açılıyor mu lan? Ne yapacağız? Geri mi döneceğiz? Geri dönelim o zaman. Koş abi koş. Şerefsizim var ya götümüzü ağzımıza döndürür herif ya. Aç kapıyı kardeş. Aç kapıyı kardeş. Aç kapıyı. E bak önden bakacağım. İçeri iyice bakacağım. Ondan sonra gireceğim. Tamam mı? Bir şey yok tamam. Burada bir şey yok. Ne oluyor lan? Allah. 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 Atla. Gene bizim çıplak manyak geliyor. Gene bizim çıplak manyak geliyor ya.
I detect sarcasm.
Gitti mi o? Oğlum göremiyorum. Aha manyaksın.
Tension. He thinks we're boring, stupid. Let's pull him in and slit his belly open. Wait.
Oğlum tam dibimdelerdi ya. Var ya tam dibimdelerdi. Yemin ederim tam dibimdelerdi ya. Zikim zikim sikerlerdi var ya. Aç kapıyı. Nereden geldik lan oğlum?
Ya öyle her otoboka atlamayacakmışsın demek ki. Her otoboka atlamayacaksın demek ki. Aa, aç kapıyı. Kapıyı aç. Buraya açılıyor mu? Açıldı. Hadi gel, hadi, hadi. Amına koyayım kaç. <laughs> Yarrağı yedik. Camı kırıyor hayvan. Kırdı. Kırdı, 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 kırdı. Çık dışarı. Çık yukarı. Seni soktuğum sana soktuğum vay. Senin de amına saplarım. Manyak seni. Çok kurtuldum. Lan koş oğlum ya. Of. Geliyor amına soktuğum geliyor. Sike. Ana ana geliyor. Ah yarraydık. Yarraydık babacım. Ne oluyor? O ne lan? Ora ne lan? Ana. Al sana beş lira, beş lira, bir bacak beş lira. Oğlum ne olmuş harbiden lan buraya? Çık çık buradan çık oğlum ya. Lan nasıl bir yer lan? Aha geldi manyak, gene geldi. Ağzını siktiğim gene geldi manyağı ya.
I'll eat the pain stop.
Anam ya arkadaş. Kaç buradan kaç, bizi öldürecek. Al işte fetiş. Kapalı alan. Oğlum benim klostrofobim var ya. Al işte. Fena var ya bize yani kapalı alan fetiş yaptı herif bize. Kapalı alan daha fazla devam edemeyeceğim arkadaşlar. Hmm, yaklaşık herhalde bir yirmi yirmi beş dakika oldu. Ee, bu videoyu burada bitirelim. Abone olma, abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. on dokuz Mayıs, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı da kutluyorum. İyi günler.
Yeah, I be up in the party, looking for a hottie to.